Body attım. Kaç metre bilmiyorum.
Attın mı lan çocuğa trade?
Ben atmadım.
Ha sattım.
Efe.
Ha, kattın mı?
Efe atacak. Efe.
Evet aldım metali.
Ha.
Efe iki kare ötedeki adama body attım. Eksi otuz iki yedi benden.
İki kare ötedeki adama nasıl vurdun abi, onu sorabilir miyim peki?
Vuruyorum şu an. İki kare ötedeki adama şu an. elli, eksi elli bir yedi. <laughs> Eksi elli bir yedi.
Onu bunu bırak da yürüyüşü Ertuğrul Gazi'yi reklamaya gidelim abi.
Kafa yedi, öldü. Oha.
Kayıt açmadın mı?
Ne ne silencer'ı iki kare öteden vuruyorum. Ha, görüntü tekrarı, görüntü tekrarı.